Sevgili dostlar, hepinize günaydın. Umarım gününüz çok güzel başlamıştır. Henüz öyle değilse bile şimdi yüzünüze kocaman bir gülümseme kondurun ve şükrettiğiniz üç şeye odaklanın lütfen. Bugün Şevket Göcen'le Tekamül Yolculuğu köşesinin konusu asla daha az çalışan ben olmayacağım. Arkadaşlar bir oyuncu var, Will Smith. Onun bir konuşmasına denk geldim. Orada bir bölüm var, çok güzel. Moderatör nasıl bu kadar başarılı olduğunu soruyor. O da diyor ki basit bir mottom var. Nedir o? Asla daha az çalışan ben olmayacağım. Diyor ki insanlar benden daha yetenekli olabilir, daha akıllı olabilir, daha yakışıklı olabilir, birçok şey olabilir. Ama benden daha fazla çalışamazlar. Koşu bandına çıktığımızda ya benden önce iner, değilse ben gerekirse orada ölürüm. Arkadaşlar incelediğim başarılı insanların hemen hepsi diyemem ama hemen hemen hepsi böyle. O kadar çok çalışıyorlar ki bir başkasının yeteneği, daha akıllı olması, daha tahsilli olması vesaire onların önüne geçemiyor. Aklınıza gelebilecek her yerde görebilirsiniz bunu. Oyunculukta da görürsünüz ki işte Will Smith, yani bir başrol oyuncusundan beklenen o yakışıklılığa, o fiziğe sahip değil mi? O kadar çalışmış ki oraya gelmiş. Futbola bakın, basketbola bakın, girişimciliğe bakın. Nereye bakarsanız bakın aynı şeyi göreceksiniz. Tabii bazen insanlar şunu söyleyebiliyor. Ya çalış çalış nereye kadar? Tabii ki belirli bir süre çalışacaksın. Ama işin diğer tarafında da şu var. Zaten çalışmadığın zamanlarda ne yapıyorsun ki? Yani çalışmadığın zamanlarda yaptıkların ne kadarı sana fayda verir? Boş boş ya televizyon ya sosyal medya ya işte yine aman aman faydası olmayacak şeyler. Ama çalışırken senin için anlamlı olan bir şey için çalışırken zaten hem gelişirsin hem mutlu olursun hem etrafına ışık saçarsın. Yani asla zarar olmaz ama faydası olur. Bugün biraz düşünün lütfen. Gün içinde total vaktinizin ne kadarı size faydası olmayan şeylere gidiyor ve onları anlamlı bir şey için çalışmak adına harcayacak olsanız hayatınızda ne gibi değişiklikler olurdu? Yarın görüşmek dileğiyle. Hepinize selamlar, sevgiler.